Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. üç yüz seksen ikinci, üç yüz seksen üçüncü hadis-i şerifte kalmışız. Oradan devam edelim inşallah. An Ebi İdris el-Havlani rahimehullah kâle dehaltu mescide Dimeşk. An Ebi İdris el-Havlani. Ebi İdris el-Halvani rivayet ediyor rahimehullah. Kâle dedi ki dehaltu mescide Dimeşk. Dimeşk mescidine girdim. Fe izâ feten berrâkus senâya ve izen nâsu me'ah. Orada güleç yüzlü bir genç, etrafına da cemaat toplanmış bir halde gördüm. Bir tane genç vardı. Bu genç güler yüzlü bir gençti ve o gencin etrafına da cemaat toplanmıştı. Fe izâ ihtelefû fî şey'in, bir meselede ihtilaf ettiklerinde esnedu esnedehu ileyh, ona gidiyorlardı, ona soruyorlardı. Ve sadaru an ra'yi, ve onun görüşünü de kabul ediyorlardı. Onun görüşünü de hemen kabul ediyorlardı. Feseeltu anhu, sordum bu kim dedim. Fekile dediler ki haza Muaz ibn Cebel radıyallahu anh. O Muaz ibn Cebel radıyallahu anh'tı dediler. Felemmâ kâne minel gadi heccertu fevecettuhu kad sebekani bittehcir. Ertesi gün hemen mescide koştum. O benden önce mescitteydi. Ertesi gün sabah mescide gittim. Baktım ki o benden önce gelmişti. Vecettuhu yusalli. Onu namaz kılarken buldum mescitte. Benden önce gelmiş mescide namaz kılıyordu. Fentazartuhu hatta qada salatu. Bir kenara geçtim ve onun namazını bitirmesini bekledim. Bir kenarda namazını tamamlamasını bekledim. Sümme ci'tuhu min qibeli vecihihi. Namazı tamamlayınca tam karşısına geçtim. Fesellemtu aleyh. Ona selam verdim. Sümme kultu. Dedim ki daha sonra vallahi inni lehubbuk. Allah için seni seviyorum. Vallahi inni leuhubbik. Vallahi vallahi inni leuhibbuke. Seni seviyorum dedim. Fekale Allahi, Allah için mi diye sordu. Fekultu dedim ki Allahi, Allah için seviyorum. Fekale tekrar Allahi, Allah için mi seviyorsun dedi. Fekultu Allahi, Allah için seviyorum dedim. Feehazeni bi rabveti ridai, ve ridamdan tuttu. Feceze beni ileyh, ve kendini beni kendine doğru çekti. Ridamdan tutup kendine doğru çekti. Fekale ve dedi ki ebşir, seni kutlarım, seni tebrik ederim, seni müjdelerim. Fe inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Zira ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Kâlallahu Teala, Allahu Teala şöyle buyurur. Vecebet mehabbeti lil muhabbine fi.
vel mütecalisine fi vel mütezavirine fi vel mütebaziline fi. Ben Allahu Teala'yı şöyle derken işittim. Sırf benim için birbirini seven, benim rızam için toplanan, benim rızam uğrunda birbirini ziyaret eden ve sadece benim rızam için sadaka verip iyilik edenler benim sevgimi hak ederler. Benim sevgim, benim muhabbetim onlara ne olur? Vacip olur. Vecebet muhabbeti. Benim muhabbetim onlara vacip olur. Kimlere? Kimlere Allahu Teala'nın muhabbeti vacip olur? Sırf Allah için birbirini seviyor. Sırf Allah için meclis arkadaşlığı yapıyor. Bir meclise sırf Allah için geliyorlar, toplanıyorlar. Sırf Allah için birbirini ziyaret ediyor. Hiçbir dünyevi menfaat yok ve sırf Allah için sadaka veriyor. Bu kişilere Allahu Teala'nın muhabbeti vacip olur. Allahu Teala'nın muhabbetini bu kişiler celbeder. Hazreti Peygamber'in hemen raviyi e, tanıyalım. Ebu İdris el-Havlani, adı Aiz İbni Abdullah olan Ebu İdris, Huneyn Savaşı günlerinde doğmuş olup büyük tabiinlerdendir. Tabiin, sahabeyi görmüş kişilere diyoruz. Sahabe, Peygamber Efendimiz'i görmüş, Efendimiz onları görmüş, iman ile vefat etmiş. Tabiin de sahabeyi görmüş kişiler ve bu şekilde iman ile vefat etmiş kişiler. Ebu İdris el-Havlani de tabiin. Zira kimi gördü? Muaz İbni Cebel'i gördü. Muaz İbni Cebel ki gerçekten büyük bir sahabi, alim bir sahabi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz İbni Cebel için buyuruyor ki içinizde haramı helali en iyi bilen Muaz'dır diyor. İçinizde haramı helali en iyi bilen Muaz'dır diyor. Onu Yemen'e vali olarak gönderiyor. İlk defa, ilk önce Yemen'e gönderiyor. Daha sonra Şam tarafına gidiyor Muaz İbni Cebel ve Şam'da vefat ediyor. Orada taun hastalığına tutuluyor. Elinde taun, hasta, taun hastalığı var. otuz beşli yaşlarda diye hatırlıyorum vefatı. otuz beşli yaşlarda hatta hutbe irad ediyor Şam'da. Diyor ki siz bu taundan kaçıyorsunuz, korkuyorsunuz. Herkes kaçıyor ama şu taun hastalığı diyor beni Allah Resulüne yaklaştıracak. Bu vesileyle ben Allah Resulüne kavuşacağım. O yüzden diyor bu hastalık benim için çok sevimli. Çünkü bunun vesilesiyle ben peygambere kavuşacağım diye bu şekilde bir hutbe irad ediyor Muaz İbni Cebel radıyallahu anh, büyük sahabilerden. Dimeşk mescidinde de ne yapıyor? İnsanlara tebliğ ediyor, İslam'ı anlatıyor, ilim halkası kurmuş. İşte onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ilmi aldılar. Kimisi Kufe'ye gitti, kimisi Şam'a geldi, kimisi İstanbul'a geldi, kimisi Çin'e gitti. Ve gittikleri her yerde ilim halkaları kurdular. O halkalarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiklerini diğer insanlara aktardılar. Nerelere gitseler hiçbiri Ticaret de yapsalar, farklı işlere uğraşsalar ama o ilim halkanı hiç terk etmediler. Hep bunu devam ettirdiler. Muaz bin Cebel de Dimeşk Mescidinde bu halkayı kurmuş. İşte Ebu İdris el-Havlani onu orada görüyor. İlk görüşte tanımıyor. Onun Muaz bin Cebel olduğunu bilmiyor. Baktım ki diyor çok güler yüzlü, nur yüzlü, güleç bir sahabi, mütebessim bir sahabi, bir insan. Soruyor kim bu genç? İnsanları etrafına toplamış, onlara dini anlatıyor. Kim bu genç? Diyorlar ki Muaz İbni Cebel. Bu Muaz'dır radıyallahu anh. O zaman ertesi gün tekrar mescide gidip hemen onun karşısına geçip ne diyor? Vallahi seni seviyorum. Hemen onu sevdiğini dile getiriyor. Burada Ebu İdris radıyallahu anh'ın sevgisi tamamen Allah için. Yani Muaz bin Cebel'den hiçbir dünyevi menfaat yok. Sırf onun o halini görüyor, çok hoşlanıyor bundan. O ilim halkasından, o insanlara dini anlatmasından, tebliğ etmesinden, onun o ahlakından hoşlanıyor ve seni seviyorum diyor. Daha sonra işte Muaz bin Cebel onu çekiyor kendine doğru. Seni tebrik ederim. Allah için beni seviyorsun. Evet. Allah için beni seviyorsun. Evet. O zaman bu hadis-i şerifi orada Muaz bin Cebel kendisine naklediyor. İmam Zuhri kendisinden yani Ebu İdris el-Havlani'den hadis rivayet etmiştir. Rivayetleri Kütüb-i Sitte'de yer almıştır. Ebu Derda Hazretlerinden sonra Şam yöresinin alimi olarak tanınmıştır. Şam kadılığı yapmıştır. Hicri seksen yılında vefat etmiştir. Allah ona rahmet etsin. Hazreti Peygamber'in vali, Kur'an muallimi ve komutan olarak görevlendirdiği büyük, büyük sahabi Muaz İbni Cebel'i Dimeşk Mescidinde halkın rağbet halkası içinde gören ve tanıyan Ebu İdris'in duyduğu heyecan ve ona bir an önce kavuşmak, sevgisini ve saygısını sunmak için gösterdiği tatlı telaş ne kadar hoş. Yani bir an önce tanışalım. Muaz bin Cebel'i görmüşüm. Hemen tanışayım, o beni tanısın, ben onu tanıyayım ve ona halimi arz edeyim, ona olan muhabbetimi arz edeyim diye bir heyecan duyuyor. Hani bugün futbolcu duyuyor, şöhret bir adam görüyor, nasıl heyecanlanıyor? Hemen bir fotoğraf çekinelim, hemen onunla tanışalım diye heyecanlanıyor bugünün insanı. Ama o dönemlerde, sahabenin olduğu dönemlerde ilim ehli rağbet görüyor, saygı görüyor, hürmet görüyor. Bugün işte tam tersi maalesef. Ne demişler? Altının kıymetini sarraf bilir. Bu büyük tabi yakaladığı büyük fırsatın heyecanı ile mescide erkenden koşmuş fakat sevdiği büyük sahabinin kendisinden daha erken davranıp önceden geldiğini ve nafile namaz kılmakta olduğunu görmüştür. Ona duyduğu saygıdan ötürü bir köşeye çekilerek namazını bitirmesini beklemiş ve sonra yine son derece edepli davranarak tam önüne geçmiş ve selam verdikten sonra ben seni seviyorum diye sevgisini ona arz etmiştir. Hazreti Muaz'ın Allah için mi seviyorsun diye tekrar tekrar sorması sevgideki kalitenin ne olması gerektiğini gözler önüne sermektedir. Allah için mi seviyorsun? Birkaç defa tekrar ediyor, soruyor Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Ebu İdris'teki sevginin beklenen kaliteye sahip olduğunu tespit edince de bakıyor ki evet gerçekten Allah için seviyor. Ona büyük müjdeyi sonra veriyor. Madem Allah için seviyorsun o zaman sen bu hadis-i şerifi duymayı hak ettin. Allah için beslenen sevginin karşılığı Allah tarafından sevilmektir. Eğer ki Allah için seviyorsan Bir insanı Allahu Teala ne yapıyor? Seni seviyor. Çünkü onun için seviyorsun. Allah hatırına seviyorsun. Hani bugün bizim hatırımıza bile bir insan bir şey yapsa çok hoşumuza gider. Bizim hatırımıza bile. Bizim adımıza bile. Sırf bizim yakınımız olduğu için, bizim dostumuz olduğu için birine ikram edilse, vay demek ki sen falan hocanın, falan arkadaşımın dostusun deyip ona ikram etse ne kadar hoşumuza gider. Der ki ya Allah razı olsun bak benim hatırıma, benim dostuma sahip çıktın, ona destek oldun der. Bizi memnun eder. Allahu Teala da sırf kendi rızası için bir kulu seven kulu da ne yapıyor? Seviyor. Demek sen bu kulu sırf benim rızam için seviyorsun diyor. Ve o kul da Allah'ın muhabbetini kazanmış oluyor. O yüzden burada kalpteki bu sevgi hissini bir kontrol etmeli. Neyi niye sevdiğini bilmeli. Kimi niye sevdiğini bilmeli. Ahmet'i seviyorum ama ne için seviyorum? Bu benim ırkımdan olduğu için mi seviyorum? Bu benim partimden olduğu için mi seviyorum? Yoksa gerçekten Allah için mi seviyorum? Veyahut da bu benim patronum olduğu için mi seviyorum? Çoğaltılabilir. Bundan bir dünyevi menfaat olduğu için mi seviyorum? Ben bu adamı niye seviyorum diye bir gözden geçirmeli, bir kalbi yoklamalı. Veyahut da ben ibadet ehli, taat ehli, hizmet ehli insanlara muhabbetim var mı kalbimde? Bunu bir gözden geçirmeli. Veyahut da kalbimdeki muhabbet daha çok kimlere yönelik? Ben kimleri daha çok seviyorum? Kimlerin ismini duyunca heyecanlanıyorum, kimlerin ismini duyunca üzülüyorum veyahut da duymak istemiyorum diye bunu sık sık yoklamalı. Zira biz hislerimizden de sorumluyuz. Kimi sevdiğimizden, kimden nefret ettiğimizden, kime buğz ettiğimizden, bundan da sorumluyuz. Kime öfke beslediğimizden sorumluyuz. Allah-u Teala ahirette soracak. Benim düşmanlarıma neden öfke beslemedin? Benim dostlarımı niye sevmedin? Benim kullarım zulüm görürken niye üzülmedin? Benim kullarım başarı elde edince, Müslümanlar başarı elde edince neden sevinmedin? Ben sana bu hisleri verdim. Sevme hissini, üzülme hissini, öfkelenme hissini, nefret etme hissini. Ama sen bunları tamamen nefsin için kullandın. Tamamen çıkarın için kullandın. Çıkarın olanları sevdin, çıkarın olmayanları sevmedin diye bunun da hesabını soracak. O yüzden bu hisleri bir kontrol etmeli. Bu sonucu Hazreti Peygamber açıklamakta olduğumuz hadisi kutsi ile bildirmiştir. Demektir ki Allah rızasına yönelik her duygu, Allah rızasına yönelik her duygu, his ve yapılan her iş Allahu Teala'nın sevgisini kazanmaya vesile oluyor. Her duygu ve his, Allah için öfkeleniyorsan Allahu Teala'nın sevgisini kazanıyorsun. Allah için üzülüyorsan Allah'ın sevgisini kazanıyorsun. Allah için seviyorsan Allah'ın sevgisini kazanıyorsun. O duyguları Allah için kullanıyorsan Allahu Teala'nın sevgisi de sana Geliyor, bunu kazanıyorsun. Bu büyük bir mutluluktur. O halde müminler sevgilerinde ve işlerinde, sevgilerinde ve işlerinde Allah için olma özelliğini yakalamaya bakmalıdır. Bunun için gayret etmelidir. Bunun için kendini zorlamalıdır gerekirse. Hani bazı yerlerde Efendimiz Aleyhisselam mültezemden bahsediyor. Kabe-i Muazzama'nın Hacer-i Esved ile kapısının arasında olan yer. Orada ağlamalıdır. Ağlayamıyorsa ağlıyor gibi yapmalıdır diyor. Yani ağlayamıyor, gözünden yaş dökülmüyor ama ne yapmalı? Ağlamak için zorlamalı, ağlıyor gibi yapmalı kendini. Allah için sevmeye kendini zorlamalı. Ya evet, hoşuma gitmiyor belki, nefsim pek buna gelmiyor ama ne yapmalıyım? Allah için buna katlanmalıyım. Allah için buna sabretmeliyim demeli. Bunu bir gözden geçirmeli o kalpteki muhabbeti. Bir sonraki hadis-i şerifimiz üç yüz seksen dördüncü hadis-i şerif. An Ebi Kerimetel Miqdar ibni Ma'di Keribe radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle izâ ehabber raculu ehâh fel yuhbirhu ennehu yuhibbuh. Revahu Ebu Davud ve Tirmizi. Ebu Kerime Mikdad İbni Ma'di Kerib radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İza ehabber raculu ehahu. Kişi kardeşini seviyorsa, sevdiği kardeşine ne yapsın? Fel yuhbirhu ennehu yuhibbu. Onu sevdiğini bildirsin. Onu haberdar etsin. Yani onu seviyorsa ne yapsın? Seni seviyorum diye ona söylesin. Allah için seni seviyorum. Bunu söylesin. Maalesef bugün bize bu çok ağır geliyor. Yani sevgimizi dile getirmek, sevdiğimizi dilimizle söylemek bize çok ağır geliyor. Yani Allah için seni seviyorum demek bize çok ağır geliyor. Bunu yeri geliyor eşimize de söyleyemiyoruz, çocuğumuza da söyleyemiyoruz, arkadaşımıza da söyleyemiyoruz. Sevgiyi dile getirmeli. Ne diyor Efendimiz? Sevdiğini bildirsin. Normalde bunun bize ağır gelmemesi lazım. Seviyorsak Allah için seni seviyorum diye bunu sık sık birbirimize söylememiz gerekiyor ki o aramızdaki muhabbet daha da kuvvetlensin. Ama o sevgi dile gelmeyince e, ne oluyor? O muhabbete sirayet ediyor. Çünkü insan sevildiğini duymak istiyor. Bu istiyor, insan bunu bekliyor aslında. Madem beni seviyorsun ama hani diyor ya bir defa bile seni seviyorum demedin diyor mesela. Bazen bayanlar erkeklere sitem ediyor. Bir defa diyor beni sevdiğini söylemedin diyor. Ama Efendimiz söyleyin diyor. Nedense bu bize çok ağır geliyor. Yani sevdiğimizi dile getirmek bize ağır geliyor. Neden? Allahu alem sanki biz e, seven olmaktan çok sevilen olmayı istiyoruz. Bu hoşumuza gidiyor. Öven olmaktan çok övülen olmak bizim hoşumuza gidiyor. Saygı duyan olmaktan çok saygı duyulan olmak hoşumuza gidiyor. Arayan sorman, soran olmaktansa aranan sorulan, sorulan olmak bizim daha çok hoşumuza gidiyor sanki.
O yüzden ne oluyor? Herkes bana beni sevdiğini söylesin. Herkes beni övsün. Herkes beni taltif etsin. Herkes beni arasın, beni sorsun. Herkes bana saygı duysun ama ben kimseye saygı duymayayım. Kimseye sevdiğimi söylemeyeyim. Kimseyi aramayayım. Kimseyi sormayayım. Herkes bana karşı bu ilgi alakayı göstersin. Bu karşılıklıdır işte. Beklediğimiz ilgi alakanın aynısını göstermemiz gerekiyor. Eğer ki aranan olmak istiyorsak arayan olmamız gerekiyor. Övülen olmamız gerekiyor, istiyorsak öven olmamız gerekiyor. Taltif etmemiz gerekiyor. Tabii bunun da sınırları var. Bunun da sınırını belirlemiş dinimiz. Bir insanı yüzüne karşı aşırı övmek ona yapılacak kötülük. Bunun da bilincinde olmalı. Ama iltifat etmeli, takdir etmeli, tek, tek, te, tebrik etmeli. Yani varsa bir başarı bunu tebrik etmeli Müslüman. Bundan kaçınmamalı. Bunu bir e, aşağılık olarak görmemeli, aşağılık kompleksi olarak görmemeli. Varsa bir tarafta hani bir söz vardır, yiğidi öldür, hakkını teslim et. Yani düşmanı bile, eğer ki Müslümanın düşmanı bile doğru hareket yapıyorsa o doğruyu yanlışı ayırmalı. Bu adamı sevmem ama bu hareket doğru bir hareket. Bu adam yanlış adam ama bu söz doğru bir söz, doğru bir hareket diyebilmeli. Hele ki Müslümandan sudur ediyorsa bu başarı, takdir etmeli, tebrik etmeli, iltifat etmeli. Hani bir söz vardır yine bizde. Marifet iltifat. Yani marifet, beceri iltifata tabidir. İltifat insanı motive eder. İnsanın şevkini arttırır, muhabbetini arttırır. Ama aşırısı zarardır. Şimdi güzel işler varsa bir yerde, bir insan doğru bir iş yapıyorsa, güzel iş yapıyorsa hiçbir şey olmamış gibi hareket etmek çok yanlış bir şeydir. Çok çirkin bir şeydir. Yani bir yerde insanlar din uğruna, İslam'a katkı olsun, dine yardım olsun, din için, Allah için bir şeyler yapıyor. Güzel bir şeyler var. Adam hiç görmezden geliyor. Hiçbir şey yokmuş gibi hareket ediyor. Hiç olmamış gibi hareket ediyor. Bu hani Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle sağır, kör takılıyor yani. Bu neyden kaynaklanır? Bu kinden kaynaklanır. Bu nefretin göstergesidir. Bu içindeki kinin göstergesidir. Takdir edemiyor. Evet arkadaşlar, helal olsun. Allah razı olsun. Yapandan, hizmet edenden, gayret edenden Allah razı olsun diyemiyor adam ya, ağzından çıkmıyor. Bunun tam tersi de çok tehlikelidir. Aşırı derecede yermek. Yani sevmiyor ama haddinden fazla yeriyor adamı. Yani yerin dibine sokuyor. Belki adam ufak bir yanlış yaptı ama çok büyük yanlış yaptı gibi aksettirmek de doğru değildir. İşte Müslüman sevdiğini dile getirmeli, güzel bir şey görünü takdir etmeli, tebrik etmeli, iltifat etmeli, tebessüm etmeli. Yani bunlar hep e, karşı tarafı motive eden şeyler ama bizim de bize de çok ağır gelen şeyler. Sevdiğini söylemek. Hele bu sevdiğini söylemek e, zor iş. Denemesi bedava. Herkes eve gidince kardeşine, annesine, babasına, hanımına, çocuğuna bir denesin. Hanım, Allah için seni seviyorum. Anne, Allah için seni seviyorum. Baba, Allah için seni seviyorum. Bir sosyal deney yapmışlardı. E, Ben bir denk geldi bana.
Çocuğu çevirdi. Dedi ki senden bir şey isteyeceğiz. Buyur. Dedi şimdi anneni arayacaksın. Diyeceksin ki anne ben Allah için seni çok seviyorum. Bende emeğin çok. Diyeceksin. Ya adam öyle zorlanıyor, böyle zorlanıyor. Kimine diyor ki hanımını arayacaksın. Diyeceksin hanım Allah için seni seviyorum. Sınıfta kaldık. Çoğumuz yapamadı. Ya nasıl söyleyeyim şimdi ben diyor mesela. Çünkü dil buna alışkın değil. Tabii karşı taraf da buna alışkın değil. Şimdi gidip Allah için seni seviyorum desen ne diyecek? Hayırdır? Var bir, bir şey mi isteyeceksin? Desek bir arkadaşımıza, bir kardeşimize Allah için seni seviyorum desek, tamam buyur iste diyecek. Ne istiyorsan iste. Ne kadar vahim bir durum aslında. Ne kadar böyle o aramızdaki muhabbet gitmiş. Bu beni sevdiğini söylüyorsa, bu bana iltifat ediyorsa, bu beni tebrik ediyorsa, bu beni takdir ediyorsa bunun benden bir isteyeceği var dediği anda yazık, bize yazık. Gerçekten bize yazık. O yüzden ne yapmalı? Din kardeşini seven onu kardeşine bildirmeli. Ahmet Allah için seni seviyorum. Muhammed Allah için seni seviyorum. Ali abi Allah için seni seviyorum. Hasan abi Allah için seni demeli bunu. Sürekli bunu dile getirmeli. Tabii çok da aşırı yapmamalı. Yani bunun da aşırısı ne olmaz? İyi olmaz. Yerinde, yerinde, zamanında bu sözü söylemeli ki o muhabbet artsın, o muhabbet daha da peşik, pekişsin. İşte bunu söylemediğimizden dolayı, yeri geldiği zaman tebrik etmediğimizden dolayı, yeri geldiği zaman takdir etmediğimizden dolayı ne oluyor? Bu muhabbet arada zayıflıyor. Bu bağlar kopuyor. İşte bunların sebebi hep bu hadis-i şeriflerin hayata yansımaması maalesef. Allah-u Teala bu fakir başta olmak üzere inşallah bu hadis-i şerife amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Sevdiğimize sevdiğimizi söylemeyi, Allah için sevdiğimizi söylemeyi nasip eylesin. Eğer ki İslam adına bir iş yapıldığında takdir etmeyi, edebilmeyi, eğer tebrik edebilmeyi e, nasip eylesin. Müslümanların başarısıyla gurur duymayı nasip eylesin. Bu önemli bir haslet çünkü. Çünkü Allah-u Teala bunun karşılığı var. Şimdi bir yerde bir iş var. Orada Müslüman bir başarı elde etmiş. Sen ona karşı başarıyı takdir etmiyorsun. Bu direkt Allah-u Teala'ya kadar gidiyor bu işin şeyi yani. Bu işin ucu Allah-u Teala'ya kadar gidiyor. Ben ona başarı nasip ettim. Bu senin neden hoşuna gitmedi? Bu seni neden rahatsız etti? Sen neden bundan rahatsız oldun? Hadi ben İslam düşmanını anlarım. O bundan rahatsız olur. Ama sen neden rahatsız oldun derse ahirette ne diyeceğiz? Cevap vermesi zor olur. üç yüz seksen beşinci hadis-i şerif. An Muaz ibn Cebel radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahaze biyedih ve kâle ya Muaz vallahi inni le uhibbik. Hani biraz önce Efendimiz dedi ki seven sevdiğine sevdiğini bildirsin. Bizatihi kendisi burada ne yapıyor? Sevdiğini söylüyor. Ne diyor? Vallahi inni le uhibbik Muaz. Seni Allah için çok seviyorum. Muaz ibn Cebel'e söylüyor. Summe usike ya Muaz la ted'anne fi duburi kulli salatin tekulu Allahümme i'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Revahu Ebu Davud ve Nesai.
Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Ee, Muaz İbni Cebel'in elini tutmuş ve Muaz İbni Cebel'e şöyle buyurmuştur. Ey Muaz, Allah'a yemin ederim ki ben seni gerçekten seviyorum. Sonra da ey Muaz, sana her namazın sonunda Allah'ım seni anmak, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et duasını hiç bırakmamanı tavsiye ediyorum. Burada şu hadis-i şerifte müthiş bir e, bize örnek var aslında. Yani farklı bir ufuktan bakarsak hadis-i şerife. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın usulüne bakın. Diyor ki ey Muaz, öncelikle ey Muaz, Allah için seni çok seviyorum. Şimdi giriş kelimesi, giriş cümlesi. Allah için seni çok seviyorum. Şimdi Allah için beni sevdiğini söyleyen bir insanın bundan sonra kuracağı cümle benim için faydalı bir cümledir. Benim faydama olan bir şeydir. Demek ki biz de böyle yaklaşmalıyız. Bir kardeşimize yaklaşacağız. Belki bir uyarı yapacağız. Belki bir tavsiyede bulunacağız. Ne diyelim? Ahmet, Allah için seni çok seviyorum. Benim için çok değerli bir insansın. Arkasından giriş yap artık. De ki Ahmet kardeşim, şurada bir hatamız var, bunu düzeltelim de. Allah için seni seviyorum dedikten sonra yaptığın tebliğ çok daha etkili olur. Der ki bu adam beni Allah için seviyor. Bunun tavsiyesi ne için? Benim faydam için. Bunun uyarısı benim faydam için der. Senin tavsiyeni dikkate alır. Ama direkt girersen şöyle yanlış yapıyorsun, böyle yanlış yapıyorsun dersen onun nefsine dokunur. Burada bir usul öğreniyoruz. Efendimiz'den bir usul öğreniyoruz. Geçen hafta Şifa-i Şerif dersinde de e, Tövbe suresinde buyuruyor ki Allahu Teala'nın konu başlığı Efendimiz'e gönül okşayan hitabı. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam konu uzun. Münafıklara izin veriyor Tebük'te. Allahu Teala da niye izin verdin diyecek Efendimiz'e. Ama nasıl giriyor ayet-i kerimeye? Afallahu ank. Allah seni affetsin. Hani Allah iyiliğini versin Habibim. Neden izin verdin? Önce bir yumuşatıyor kalbini. Ondan sonra asıl cümleyi söylüyor. İşte Efendimiz Aleyhisselam da bu işte Kur'an'ın bir üslubu aslında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki önce Allah için seni çok seviyorum Muaz. Sonra ona tavsiyede bulunuyor. O tavsiye ne olur? Daha etkili bir tavsiye olur. Ey Muaz, Allah'a yemin ederim ki ben seni gerçekten seviyorum. Sonra ey Muaz, sana her namazın sonunda Allah'ım seni anmak, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmek için bana yardım, yardım et duasını hiç bırakmamanı tavsiye ediyorum. Bak. Çünkü seni seviyorum. Bu duayı yap ki Allahu Teala ne yapsın? Zatına kulluk etmek için, güzelce şükretmek için sana yardım etsin. Zira bizim güzel kulluk yapmamız da bizim elimizde değil. Allahu Teala'nın bize ihsan etmesi, lütfetmesi lazım. Biz kendimiz mi Allah'a kulluk ediyoruz?
Bu manevi gücü de bizde yaratan Allahu Teala, maddi gücü de bizde yaratan Allahu Teala. Allahu Teala bize güç kudret yaratmasa evimizden kalkıp camiye gelemeyiz. Sağlık sıhhat vermese oruç tutamayız. Mal vermese zekat veremeyiz. Sağlık sıhhat vermese ibadetlerimizi güzel bir şekilde yerine getiremeyiz. O yüzden ne yapmalı? İbadet konusunda da Ya Rabbi sana seni anmak, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et diye dua etmeli. Her namazın ardında diyor. Bak dikkat ederseniz hadis-i şerifte ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? Fi duburi kulli salatin. Her namazın arkasında, o zaman bu bizim de duamız olması gerekiyor. Her namazımızın arkasından Allahümme i'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik duasını yapmamız gerekiyor. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmek noktasında bana yardım et. Kalbime o şevki, o muhabbeti ver. Zira ibadeti şevk ile, muhabbetle yapmak eftal olandır. Bu şevki de, bu muhabbeti de Allah-u Teala kulun kalbine ihsan eder. Biz de bunu isteyelim Rabbimizden. üç yüz seksen altıncı hadis-i şerifimiz An Enes'in radıyallahu anh enne raculen kâne inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem femerre raculun bih fekâle ya Resulallah inni leuhibbu hâzâ fekâle lehu'n nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem e'alemtehu kâle la kâle e'limhu fe felahikahu fekâle inni uhibbuke fillahi fekâle ehebbekallahu lezî ehbebteni leh. Revahu Ebu Davud. Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bir adam vardı. Bir başka şahıs ona uğrayıp geçti. Arkasından Efendimizin huzurundaki kimse, ey Allah'ın Resulü, ben bu kişiyi gerçekten seviyorum dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peki sevdiğini ona söyledin mi? Ona sevdiğini söyledin mi? Adam dedi ki hayır söylemedim. Efendimiz git ona bildir dedi. Ona sevdiğini söyle dedi. Adam derhal kalktı, hemen gitti, arkasından yetişti. Dedi ki ben seni Allah için seviyorum kardeşim dedi. Adam da diğer sahabi de kendisine dedi? Beni uğrunda sevdiğin Allah da seni sevsin dedi. Ne kadar güzel bir mukabelede bulundu. Uğrunda, beni uğrunda sevdiğin Allah demek sen beni Allah için seviyorsun, o Allah Azze ve Celle seni sevsin diye cevap verdi ona. Güzel de dua etti ona. O yüzden ne yapmalı? Sevdiğini bildirmeli. Ve burada da ne karşımıza çıkıyor? Hemen kalkıp gitti adam. Yani Efendimiz dedi ki kalk ona sevdiğini söyle. Adam ya yarın görürsek söyleriz ya Resulallah. Acelesi yok. Kaçmıyor ya. Demedi. Hemen gitti. Önüne geçti ve dedi ki ben seni Allah için seviyorum diye sevdiğini ona bildirdi. O yüzden ne yapmalı? Demek ki Allah için sevdiğimiz kişilere onları Allah için sevdiğimizi dile getirmeli. Bundan onları haberdar etmeli. Onlar sevildiğini bilmeli. İnsan sevildiğini bilmeli.
Hareketlerimizle belki gösteriyor olabiliriz ama bunu dilimizle de söylememiz gerekiyor. Yani Allah için sevdiğini diline, dile getirmeli. O da sevildiğini bilmeli. İnsan bunu duymak istiyor işte. Bunu hissetmek istiyor. Yani eşinden sürekli bunu duysa bir bayan, çocuğundan baba duysa, babadan çocuğu duysa, arkadaşından arkadaşı duysa, bilse ki kendisini seven insanların sayısı çok. Bu ona müthiş bir moral motivasyon olur. Değil mi? Müthiş, müthiş bir şevk olur. Beni seven ne kadar çok insan var der. Tabii bu da karşılıklıdır. Bu da karşılıklıdır. Dediğimiz gibi sevilen olmak istiyorsak seven olacağız. Duymak istiyorsak söyleyeceğiz bu sözleri.